Merhaba değerli izleyicim, Aklın Gizemi'ne hoş geldin. Öncelikle dinlemek yerine okumak istersen açıklamadaki linki tıklayabilirsin. Böylece blog siteme gidip okumaya başlayabilirsin. Şimdi sana bir sürü bilgi vereceğim. Böylece farkındalığın yükselecek. Konumuza geçmeden önce kanalıma abone olup beğenip zile tıklarsan çok sevinirim. Böylece bu değerli bilgilerin herkese ulaşmasına vesile olacaksın. Ne güzel, öyle değil mi? Bunları yaptığına göre konumuza geçebiliriz. sekiz sayısının pozitif yanları, yani iyi yanları, iyi yanları. Güçlüsün, otoritersin, başarılısın, irade edebiliyorsun, irade edebilirsin her şeyi. Yöneticilik, yani organizasyon edebilme. Liderlik, pratik bas- bakışlı, pratik bakışlı. Büyük resmi görebilme, güvenilirsin, kendine güven, otokontrol, başarı gücü, bunlar senin pozitif yönlerin. Negatif yönlerin, yani kötü yönlerin. Zorbalık, sertlik, materyalizm, materyalizm, kariyer ve para için hırslılık, tanınma isteği, hoş görmemek yani hoşgörüsüzlük, başaramamak korkusu, tertipçilik, güç isteği, dikkat etmemek, sabırsız olmak, adalet, adaletçilik gücünden yoksunluk, boş yere harcanan enerji. Çok kötü huyların: eziyet etmek, sömürmek, intikamcı olmak, başkasını baskıcı olmak, adaletsiz bir şekilde davranmak, terbiyesizlik, vicdansızca davranma, zulmetmek, zorbacı olmak. Senin rengin gül rengi. Üzerinde gül rengi e, bulundurabilirsin. Gül rengi takılar takabilirsin, giysiler giyebilirsin veya evinde gül, evinin görebileceği yerlerde gül rengi e, kullanabilirsin. Hayatında çok fazla kaçma, çok fazlaya kaçmadan gül rengini kullanabilirsin. Eğer hayatında sürekli zorluklar ile uğraşıyorsan, bil ki aslında bu zorlukları sen hayatına çekiyorsun. Sonuçta hayatına zorluğu da sen çekiyorsun.
Zorluğu çekebildiğine göre kolayı da hayatına çekebilirsin. Sen çok güçlüsün. Her şey senin ellerinde. Sen yeter ki neyi istediğine karar ver ve çok güçlü olduğunu hatırla. Kendine ben çok güçlüyüm de ve bunu kendine hep hatırlat. İnatçısın. Kendinden önce başkalarının mutluluğunu düşünüyorsun. Diyorsun ki önce o mutlu olsun, sonra ben mutlu olurum. Böyle yapmak yerine ilk önce kendine dön. Bir bak. O kişi mutlu olsun diye kendi mutluluğundan vazgeç, vazgeçmek yerine ilk kendin mutlu ol, sonra da mutlu et. İlk önce kendini tanı. Nelerden hoşlandığını bul. İlk sen mutlu ol, sonra çevreni mutlu et. Unutma, mutluluk önce kendinden başlar. Önce sen, sonra onlar. Bu konuda çok fedakarsın. İlk önce kendini tanımalısın, sonra kendini tanıdıktan sonra insanlara yardım edebilirsin. Bu çok önemli. Hayatın seni aç ve parasız bırakmayacağını biliyorsun. Bilmelisin de. Hayatta sana karşılık veriyor. Seni aç bırakmıyor. Eline habire para veriyor. Sana böyle karşılık veriyor. Hiç yok dediğin zaman bile illaki bir yerden bir şeyler çıkıyor. Sen de genelde istediğin şeyler var oluyor. Sen ne istiyorsan o senin karşına çıkıyor. Evrenle ya da hayatla çok iyi bir şekilde iletişime sahipsin. Evren ve hayatla çok iyi bir şekilde, çok iyi bir iletişime sahipsin. Ruhani alanda hep iyimsersin. Çok güzel bir enerjiye sahipsin. Bu güzel enerjiyle insanları etkiliyorsun. Genelde tek işte çalışmak yerine birkaç işte birden çalışıyorsun. Oradan oraya koşabiliyorsun. Bu yüksek enerjin sayesinde bir sürü iş yapabiliyorsun. Negatif alanda ise para ile ilgili ağır dersler alıyorsun ve parasız kaldığını fark edince dibe vuruyorsun. Anın yanındakiler de yanındakiler de dibe çekiyorsun. Yani yanında bulunan insanları da kendin gibi dibe çekiyorsun.
Çok güzel olan enerjini birdenbire mahvediyorsun. Hem kendini hem çevreni. Alma verme dengesini koruman lazım. Bunu öğrenmen lazım. Zaten hayat yaptıklarıyla sana bunu öğretecektir. Bu dibe vurman çok uzun sürmüyor. Genelde hemen toparlan, toparlanırsın. Kendini eskiye geri çevirirsin. Yani eskiye dönersin. O güzel enerjiyi tekrardan kazanırsın. Zenginlik enerjisi var sende. Dil öğrenmeye yatkınsın. İstersen hemen bir dil öğrenebilirsin. Yani dil öğrenmek senin için kolay. Farklı kültürleri, kültürleri keşfetmek istiyorsun. Farklı yönleri tanımak, farklı farklı yerleri tanımak ve farklı yerleri görmek, görmek, farklı şeyler deneyimlemek ve yapmak istiyorsun. Zaten bunları yapmalısın. Sınırlarını aş, isteklerini yap. Çocuksu bir ruha sahipsin. Ancak bu güzelim çocuksu ruhunu dengeye almalısın. Çünkü hayat biraz büyümeni istiyor senden. Bak, o güzelim çocuksu ruhunu içine göm demiyorum sadece. Büyümeyi hatırla, büyümen gerektiğini hatırlamalısın. Çok pratiksin. Bir işten nasıl gelir elde edeceğini iyi biliyorsun. Bir işten nasıl faydalanacağını çok iyi biliyorsun. O eşyayı nasıl bir şekilde satacağını, satacağını iyi biliyorsun. Çalışkansın. Özellikle de iş paraya gelince nasıl para kazanacağını iyi biliyorsun. Yani para eşittir sen, sen eşittirse para. Mıknatıs gibisin. Parayı kendine çekiyorsun. Tamam. Para mıknatıs gibisin de. Para mıknatısı gibisin de bir de bunun aması var. Ama parayı nasıl harcayacağını bilmiyorsun. Kazancını, paranı nerede, nasıl, ne zaman kullanacağını öğrenmelisin. Eğer paranı nerede, ne zaman, nasıl kullanman gerektiğini öğren, öğren, öğrenirsen çok zengin olursun. Büyük bir iş sahibi birisi olabilirsin. Çok büyük meblağlarda paralar kazanırsın. Paranı insanlara hava atmada Hava atmadan, insanları küçük görmeden, insanların hayrına olacak şekilde kullanmayı öğrenmelisin. Bu şekilde yaparsan para sana daha çok gelir. Seni sevdiği için daha fazla gelir. Çünkü, çünkü para da bir enerjiden ibaret. Tam bir yöneticisin. İnsanları nasıl yöneteceğini biliyorsun. İnsanlara kendi bilgilerini, tecrübelerini, deneyimlerini onlara paylaşarak onları eğitebilirsin. Yoğun çalışma ortamlarında çok iyi dayanıyorsun. Başkaları yorulmuş bir şekilde çalışırken sen enerjin yüksek bir şekilde çalışmaya devam edersin. Çünkü enerjisi yüksek birisisin. Çalışırken, iş yaparken o işe iş gözüyle bakarsan sıkılırsın ve hayattan keyif alamadığın, alamadığını hissederek üzülürsün. Bu yüzden ruhsal alanda kendini mutlu hissedecek hobiler ile ilgilenmelisin. Böylece sıkılmamış olacaksın. Hem para kazanacaksın hem de mutlu olacaksın. Yani ruhsal alanda kendini beslemelisin. Bu yüzden habire yani hobiler edin, kendine müzik, sanat ve benzeri şeylerle ilgilenebilirsin. Bunlar seni kendine iyi hissettirecektir. Sevgili izleyicim, bugünkü videonun sonuna geldin. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Bildirime tıklayarak bir dahaki videoya hemen gelebilirsin. İstersen Telegram kanalıma katılıp sorular sorabilirsin. Veya yorumlarda merak ettiğin soruları sorabilirsin. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Sorularına cevap vermeye çalışacağım. Açıklamaya bakarak bütün sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsin. Şimdilik bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hep mutlulukla, bereketle, şifayla kal. Şimdilik bay bay.